Turizm Otelcilik Akademisi YouTube kanalımdan herkese merhaba. Öncelikle herkese geçmiş olsun mesajları için çok teşekkür ederim. Ama hala atlatmış değilim. Sanırım Covid'in başka bir varyasyonunu e, deneyimliyorum şu an. E, arada bir <coughs> öksürürsem kusura bakmayın çünkü öksürük hala geçmedi. Orta şiddette devam ediyor. Bugün sizlerle e, otellerde meydana gelebilecek acil durumlardan biri olan e, yangın konusunu göreceğiz. Yangın e, nedir? E, hangi durumlarda yangın çıkar? Bir otel işletmesini düşünelim, onun üzerine konuşacağız. Evet. <coughs> Şimdi acil durum nedir? Önce bir onu tanımlayalım hep beraber. Bir otel işletmesinin tamamında ya da bir kısmında meydana gelebilecek yangın, sabotaj, patlama, e, tehlike, tehlikeli kimyasal maddelerin yayılımı, doğal afet gibi e, acil müdahale gerektiren durumlara biz acil durum diyoruz. E, bu acil durum e, hem ilk yardım gerektiren hem de tahliye gerektiren durumları kapsıyor bize. Bu saydığım durumlardan bugün sadece yangın konusunu işleyeceğiz hep beraber. <coughs> Şimdi yangın nedir? Ee, ama öncelikle e, videonun altına bir otel işletmesinde konaklarken bu saydığım acil durumlardan birini yaşamış olan var mı? Varsa lütfen yorumlara e, yazsın, beraber konuşalım, paylaşalım bunu. E, ara ara biliyorsunuz canlı yayınlar da açıyorum. <coughs> Orada da konuşabiliriz ama ben bunu yorumlarda görmek istiyorum. Yangın, patlama, doğal afetler, kimyasal maddelerin salınımı, e, gıda zehirlenmesi, sabotaj, patlama, bunların hepsi biliyorsunuz ki ilk yardım ve tahliye gerektiren acil durumlar. E, bunları yaşamış olanlar var mı? Bunları bilmek istiyorum aynı zamanda. Evet, devam edelim. Şimdi yangın nedir? Yanıcı maddenin oksijen ve gerekli ısıyı meydana getirecek bir enerjiyi, <coughs> enerji kaynağını bir araya getirmesi sonucu oluşan kimyasal bir tepkimedir. Ee, yanma sırasında Ortamdan oksijen alınırken dışarıya ısı verilir. Şimdi bir yangın e, olduğu zaman bir yerde neden üzerine battaniye örtülür? E, hiç düşündünüz mü bunu? Çünkü oksijeni kesmek için. Dışarıdan oksijen gelmeye devam ederse o yangının üzerine orada alevlenme daha da harlanıp e, yayılmaya başlıyor. O yüzden üzerine bir şey örteriz ki oksijeni kapatalım. <coughs> Yangın e, dışarıdan oksijen alırken, yani büyümek için daha çok e, etrafa da ısı ve duman vermektedir. E, bu dışarıya verilen ısı ve duman artarak nemin yükselmesini sağlıyor. E, bu nem yükseldikçe ortamdaki insanların dayanıklılık sürelerinin de azaldığını biliyoruz hep beraber. Ee, diğer bir etki de mesela otel işletmesinde bir yangın oldu. Ee, evet tabii ki e, dışarıya nem veriyor yangın, o alevler ve dayanma süremiz azalıyor. O başka bir konu. İkinci etmen duman. Burada e, duman tahliye sırasında görüş alanını kısıtlar ve tahliyeyi zorlaştırır. Duman içindeki gazlar zehirlenmeye ve ölümlere yol açar. Bakın, yangının <coughs> iki tane tehlikeli boyutunu konuşuyoruz. Birincisi, e, oteldesiniz, e, yangın çıktı, e, dışarıya o alevlerin saldığı nem yüksek olduğu için kendinizi boğulur gibi hissedersiniz. İkincisi de çıkmak isteseniz de sizi engelleyen bir şey vardır: duman ve zehirli gazlar. Evet. Şimdi ben burada bir e, küçük bir şey paylaşmak istiyorum. E, A B D'nin Las Vegas eyaletinde <coughs> M G M Grand Hotel'de bin dokuz yüz seksen yılında büyük bir yangın çıktı biliyorsunuz ki ve seksen beş kişinin ölümüyle sonuçlandı. E, bu yangını araştırıyorlar. Bu seksen beş kişinin e, yapılan incelemesinde otelin iç mekanlarında kullanılan e, malzemenin yanması sonucu, bakın bu iç mekan nedir? Pimapenlerden bahsediyorlar. İşte e, kapıların e, yapılırken menteşesinden, plastiğinden, bunların e, yanması sonucu zehirli gazlardan öldükleri saptanıyor. E, peki bu zehirli Bu yangın esnasında bu salınan zehirli gazlar nedir? Karbon monoksit, hidrojen siyanür ve hidroklorür salgılanıyor. Ee, işte bu <coughs> bu gazların hepsinin birden salınması ve solunması sonucunda tabii ki oradaki konaklayan insanların vefat ettiğini biliyoruz. Ee, yani sırf ateşin nem vermesi ya da e, o ateşin çıkarmış olduğu, bakın ateşin o, sadece ateşten bahsediyorum, ateşin çıkarmış olduğu dumandan yanı sıra bir de e, otelin iç malzemelerinin yan, yanarken salgıladığı e, zehirli gazlar var. Dediğim gibi karbon monoksit, hidrojen, siyanür, e, hidroklorür, bunların hepsi zehirli gazlar. Peki, buraya kadar e, otellerde meydana gelebilecek acil durumlardan biri olan yangını konuşuyoruz ve devam ediyoruz. E, yangını tanımladık. <coughs> E, aynı zamanda Allah'tan da rahmet diliyorum. Bu Las Vegas'ta e, M G M Grand Hotel'de vefat eden yangında seksen beş kişi için e, gerçekten üzücü bir durum. Şimdi e, bir otel işletmesi düşünelim. Otel işletmesinde e, yangınların çıkış nedenleri. Yani otel işletmesini hayal edelim. Otel işletmesinin hangi bölümlerinde e, yangın çıkar onu konuşacağız. Şimdi yatakta ve e, odanın diğer alanlarında genelde sigara izmaritinden yangın çıktığını çok net biliyoruz. E, şimdi insanlar e, yatağa yatıyorlar, uyumadan bir, e, bu arada sigara sağlığa zararlıdır, bunu da anlat, söylemek isterim. E, bir sigara yakayım diyorlar. O sigarayı söndürmeden orada unutuyor. Sonra cam açık diyelim. Cam açık, o perde rüzgarın etkisiyle savrulurken o e, sigara dumanı, e, sigaranın ateşine denk geliyor ve yangın çıkıyor. E, otel işletmelerinde çok dikkat ederseniz perdelerde sigara e, yanıkları var her zaman. E, yani insanlar bazen kasti olarak e, bunu neden yaparlar bilmiyorum. Gidiyorlar sigarayı böyle e, otelin perdesine yapıştırıyorlar, deliyorlar yani. Ya da e, yatak çarşafını deliyorlar.
Gerçekten akıl almaz bir şey. E, yatakta ve diğer yerlerde yangının sigaradan çıktığını söyleyebilirim size. O yüzden otel işletmesinde konaklarken lütfen uyuyacaksanız eğer sigaranızı söndürmenizi rica ediyorum. Bakın, e, konu açılmışken başka bir bilgi daha vereceğim size. <coughs> E, biliyorsunuz ki ben eski hostesim ve bu bilgiyi size şimdi veriyorum. Uçaklarda e, neden sigara içmek yasak? Hiç düşündünüz mü? Neden uçakta sigara içilmez? Uçakta sigara içilmemesinin nedeni bizlerin, yani kabin ekibinin sizin o sigarayı söndürüp söndürmemenizden emin olmadığımız için. Yani şöyle ki, o sigarayı yaktınız tuvalette, atıyorum, e, içtiniz, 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 tam söndüremeden çöpe attınız. Eyvah, ne olacak? Uçak yangını. Bunlara mal vermemek adına, ki ben uçakta da çok sigara içen yakalamışımdır tuvalette. Hiç unutmuyorum, bir Paris uçuşuydu. Ee, arka galide oturuyorum, yemek yiyorum. İnanılmaz bir sigara kokusu geliyor tuvaletten. Ee, artık anladım yani bir şeylerin olduğunu. Hemen e, <clears throat> İngilizce, evet İngilizce olarak söylemiştim. E, tuvaletin kapısının önünde, önündeyim. Ben lavatory denir bu arada havacılık dilinde, lavatory tuvalet demek. Kapı, tuvaletin kapısının önündeyim. E, İngilizce olarak dedim ki şu an kapıyı açmak zorundayım. E, tuvaletten bir duman kokusu geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki duman kokusu geliyorsa dedektör neden bunu hissetmiyor? <clears throat> Şimdi bu e, şeyi söylemeyeceğim buradan. Neden hissetmediğini dedektörün. Çünkü e, akıllılar beni duyup uçakta sigara içmeye kalkabilirler. E, rahat bir şekilde. Bu tiyoyu vermeyeceğim tabii. Adam bunu biliyor, tiyoyu. O yüzden dedektör çalışmıyor ama ben kokuyu alıyorum. Neyse, kapının önünde durdum. Dedim ki e, kapıyı açmak zorundayım dedim. Kapıyı bir açtım. Adam ayakta böyle. Böyle kaldı. Sonra adam bana tabii böyle sinirli bir, e, sinirli bir şekilde adam e, yarı söndürdü, yarı söndürmedi, çöpe attı. Şimdi olay burada başlıyor. Tabii o sinirli bir şekilde gitti koltuğuna oturdu, bana bağırmış, çağır, çağrışlar falan filan. Benim orada yapmam gereken neydi? Tabii ki eğildim uçakta. Çöpü tamamen döktüm. Sigara izmaritini buldum. Sigara izmaritinin söndüğünden emin oldum. Bizim görevimiz orada bu. Ee, ondan sonra tabii ki kaptana haber verdim. Böyle böyle bir olay olduğunu. Ee, adam hala bana onu yakaladığım için bağ- bağırıyordu böyle saçma sapan.
Bir Fra- e, Paris uçuşuydu bu, evet. <coughs> Yani o sigarayı <coughs> tam olarak söndürmeden atsaymış, e, uçak yangını da olabilecekmiş. O yüzden böyle bir de bir anımı anlatayım dedim, aklıma geldi şimdi. Adamı öyle tuvalette yakalamıştım. Şöyle kaldı karşımda ama yapacak bir şey yok. Ee, o çöpü tamamen döküp içini karıştırmak zorundaydım. Sigaranın tamamen sönmüş olduğundan emin olmak zorundaydım. Evet. Şimdi elektrik yangınlarına gelelim otelde. <coughs> Tesisattan, motor ve ev aletlerinden. E, ev aletleri nedir? Bu şey, otelin mutfağındaki aletlerden, pastacılık aletlerinden falan bahsediyorum burada. Isıtma ve pişirme, pişirme cihazlarından ve kundaklamadan çıkabilir. Isıtma sistemi yangınları arızalı yağlı ısıtıcılardan, bacalardan, arızalı gazlı ısıtıcılardan, arızalı kömürlü ısıtıcılardan, çeşitli pişirme cihazlarından ve kıvılcım ani patlamalar da buna dahil bu arada. <coughs> Kusura bakmayın. Müthiş bir e, salgınla karşı karşıyayız ve ben hala atlatabilmiş değilim. Şimdi servis alanlarından çıkabilecek yangınları konuşalım. Bunlar nedir? Mutfaklar, ısıtma santralleri, depolama alanları, e, koridorlar, merdivenler, personel alanları, ütü ve çamaşırhane odaları, teknik odalar, asansör, e, <coughs> asansör katları e, ve ofisler. Peki misafir alanları için e, ne diyebiliriz burada? Misafir alanları için. E, misafir alanları için de misafir odaları, barlar, lobiler, e, tuvaletler, restoranlar, oturma, oturma ve toplantı alanları, çeşitli alanlar. Buralardan e, yangın çıkış mekanlarının en yüksek olduğu yerler. E, şimdi burada yangına yönelik e, güvenlik e, önlemlerini konuşacağız. İki başlık altında topluyoruz. <coughs> Bunlardan biri e, pasif yangın güvenlik önlemleri, diğeri ise aktif yangın güvenlik önlemleri. E, pasife baktığımız zaman bina inşaatında yapılan ve kalıcı işlevi bulunan önlemleri anlatır bize. Bunlar nedir? <coughs> Baktığımızda e, zehirli gaz ve dumanın yapı içerisinden uzaklaştırılması, bunlar pasiflerden bahsediyorum. Yangından kaçış güzergahının, merdivenlerin ve acil toplanma alanının <coughs> planlanması, yangına da, e, dayan, dayanıklı ve duman çıkartmayan yapı malzemelerinin kullanılması, e, şimdi bir de kullanıcıların e, tarafından kolaylıkla algılanan kaçış güzergahlarının planlanması, taşıyıcı sistemin yüksek sıcaklıklara dayanılır olması <coughs> pasif güvenlik önlemleri arasında. Peki aktif güvenlik e, yangın önlemleri nedir? Pasif önlemleri ek olarak binalara yaşam, e, yapım aşamasında ya da sonradan entegre edilen sadece yangın durumunda işlevi olan ve enerji kullanım gerektiren mekanik sistemdir. Uçaklardaki dedektör gibi düşünün bunu. Algılama ve uyarı sistemleri, basınçlama ve havalandırma sistemleri, duman kontrol ve tahliye sistemleri, yangın söndürme sistemleri. Yangın söndürme sistemlerini üçe ayırıyoruz. Bir, sulu söndürme, iki, gazlı söndürme, üç, portatif söndürme olarak. Şimdi <coughs> burada e, yangının çıkış e, mekanlarını, çıkış nedenlerini konuştuk. Yangını tanımladık, konuştuk. Acil durum tahliye e, yerlerinin belirlenmiş olması lazım. Bunlar neden önemli? Çünkü yangın olduğu zaman acil bir toplanma alanına kaçış söz konusu oluyor. Aynı zamanda tabii ki itfaiye ve ilk yardıma bir telefon açmamız gerekiyor. Öncelikle yangını ilk gören ne yapacak? Yangını ilk fark eden kişi hakkında şimdi konuşuyoruz. Ee, bir kere paniğe kapılmaz. Her zaman söylediğim gibi daha önce misafir zehirlenmesi diye bir konu işlemiştim. Orada önemli olan paniğe kapılmamak her zaman. Ama e, nasıl kapılmayalım hocam diyeceksiniz. Elde mi? Yangın çıkmış. <coughs> Paniğe kapılırsanız işleri daha da kötü hale getirirsiniz. Şimdi e, burada e, yangını ilk fark eden kişi paniğe kapılmadan işverene, çalışana ve misafirlere haber verir. E, yangın olduğu için burada acil durum butonuna basar. Bulunduğu bölgeye ait acil çıkıştan çıkarak acil toplanma alanına gider. <coughs> Şimdi yangını ilk gören kişi ne yapıyor otelde? Ee, paniğe kapılmadan işverene, çalışanlara ve misafirlere haber verip e, acil durum butonuna basıyor. Peki işveren ne yapıyor? Bulunduğu bölgeye ait acil çıkıştan çıkıyor. Acil durum toplanma alanına gidiyor. Çalışan <coughs> bu konuyla ilgili görevli ve çalışan ne yapıyor? Acil durum sistemini çalıştırıyor öncelikle. Otelin elektrik, doğalgaz e, ve suyunu kesiyor. E, aletleri, ekipmanları, cihazları kapatıyor ve kimyasalların güvenliğini sağlıyor aynı zamanda. E, itfaiye, polise, ilk yardım ekiplerine haber veriyor ve acil toplanma alanına gidiyor. Bakın burada bir ekip çalışması var. Peki misafirler ne yapıyor? E, kişi ya da kişilere yaklaşmayıp herhangi bir şey yapmıyor. E, güvenli e, alana doğru giderler. Güvenli toplanma alanına doğru giderler. E, yine <coughs> acil durum ekibi, e, acil durum ekibi de ihtiyaç durumunda e, görev tanımları doğrultusunda yangından etkilenen kişilere müdahale ederler. Evet. Güvenlik görevlileri ise e, acil çıkış toplanma alanına gidecek o bölgedeki e, alanın güvenliğini sağlar ve tahliyeyi kolaylaştırır. Onlar da yani acil çıkış yollarını açık tutar güvenlik görevlisi de. Evet, bugün sizlerle otel işletmelerinde acil durum sayılan yangın konusunu konuştuk. E, yangını tanımladık, nerelerden çıkabilir, nelere dikkat etmeliyiz, aynı zamanda görev tanımımız nedir, ne yaparız diye konuştuk. Tabii ki e, burada yapmamız gerekenler çok önemli. Bakın bilgi her şeydir. E, paniğe kapılmamamızın sebebi nedir biliyor musunuz? Aslında ne yapacağımızı biliyor olmamız. Yani ben bir yangın esnasında ne yapacağım? İtfaiye, polisi ve sağlık ekiplerini arayacağım diye benim e, kafamda böyle bir görevim varsa ben zaten paniğe kapılmam. Hemen hallederim işimi. O yüzden bilgi çok önemli. <coughs> Şimdi kanalıma abone olmamış olan varsa kanalıma abone olabilir ve aynı zamanda bir otel işletmesinde çalışansanız ya da bir otel işletmesinde daha önce konaklamışsanız, başınıza böyle bir olay gelmişse, e, yangın yaşamışsanız e, lütfen benimle paylaşın yorumlarda. Hep beraber bu konuyu konuşalım. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek üzere.